Uçsuz bucaksız bir çölün kenarında, büyük bir hurma ağacının altında minicik bir karınca yaşarmış. Çok çalışkanmış ama bazen yaptığı işlerin çok küçük olduğunu düşünür. Kendini güçsüz hisseder dururmuş. Bir gün uzakta, çölde parlayan bembeyaz bir şey görmüş. Merakla o yöne doğru ilerlemiş. Yaklaştıkça görmüş ki, bunlar pırıl pırıl, bembeyaz şeker taneleriymiş. O kadar çok şeker varmış ki, karınca hayatında hiç bu kadar bolluk görmemiş. Karınca, hemen bir şeker tanesini sırtına yüklemiş. Şeker tanesi kendisinden çok daha büyük ve ağırmış. Ama karınca, Allah'ın kendisine verdiği güçle adım adım yuvasına doğru koyulmuş. Yolda pek çok kez düşmüş, yorulmuş, hatta taşıdığı şeker tanesi kumların arasına kaybolmaya başlamış. Tam pes etmek üzereyken aklına bir şey gelmiş: Allah bana bu gücü boşuna vermedi. Eğer ben elimden gelenin en iyisini yaparsam o bana yardım eder. Karınca tekrar gayret etmiş, bacakları titrese de vazgeçmemiş. Sonunda yuvasına ulaşmayı başarmış ve şeker tanesini içeri taşımış, o kadar mutlu olmuş ki. Ertesi gün karınca tekrar çöle gitmiş ve bu kez daha küçük bir parçayı ayırarak daha kolay taşıyabileceği bir şeker tanesi almış. Günlerce azar azar, küçük küçük taşıyarak yuvasını şeker taneleriyle doldurmuş. Diğer karıncalar onun başarısına şaşırıp kalmışlar. "Sen nasıl bu kadar şeker taşıdın, bizim gücümüz yetmedi," diye sormuşlar. Küçük karınca cevap vermiş, "Başta ben de zordu sandım. Ama Allah'a güvenerek ve sabırla, küçük adımlarla devam ettim. Her küçük çaba sonunda büyük bir sonuca dönüştü."